Merhaba, yeni bir dizi videosuyla karşındayım. Bu sefer Netflix dizilerinden bahsedeceğim ve yine beşer beşer şeklinde bir seri haline getireceğim bunu. Bugün anlatacağım 5 tane diziye başlıyorum. Anlatacağım ilk dizi Dead to Me. Dead to Me iki tane kadının arasında geçen bir dizi aslında. Bir tanesi Jen, diğeri Judy olan iki tane kadının hikayesi. Jen'in kocası bir vurkaç kazasında ölüyor ve Jen bir yas grubuna gidiyor. Bu yas grubunda Judy ile karşılaşıyor. Judy ile tanışıyor. Judy inanılmaz böyle Jen'le arkadaş olmak için can atan bir kadın ve neden can attığını da aslında ilerleyen bölümlerde izliyorsun. Jen'in iki tane oğlu var. Jen'in iki tane oğlu var. Emlakçılık yaparak hayatını geçindirmeye çalışıyor. Fakat çok başarılı olduğu bir iş değil bu. Çünkü ani öfke krizlerine girebiliyor Jen. Çok sinirli, çok öfkeli bir yapısı var. Aslında emlakçı bir kadının olmaması gereken tipte bir yapısı var Jen'in. Judy ise tam tersi sevimli, hafif çatlak, duygusal, aşırı derecede duygusal bir kadın. Ve Judy aslında çok büyük bir sır saklıyor. Ve bu sır Jen'le de alakalı. Zaten çok çabuk da ortaya çıkan bir sır dizide bu. Güzel bir kadın dayanışması hikayesini izlemiş oluyorsun diziyi izlediğinde. Öneriyor muyum? Çok öneriyorum. 5 üzerinden 4 öneriyorum. 4 verdim. Bir kahve içeyim. Daha bir tane dizi anlattım ve hemen boğazım yoruldu. İkinci dizi Travellers. Şu Travellers'ı son 5 dakikadır anlatmaya çalışıyorum. O yüzden sırıtıyorum böyle. Travellers bir bilim kurgu dizisi. Yüzlerce yıl sonra çok gelişmiş bir teknolojide insanlar artık zamanda yolculuk yapabiliyorlar. Fakat bedenleriyle değil bilinçleriyle yolculuğu yapıyorlar. Dizi yüzyıllarca yıl sonra da geçmiyor fakat günümüzde geçiyor. Gelecekteki bazı insanlar beşli beşli gruplar şeklinde geçmişe yolculuk yapıyorlar ve bu insanların adı da Travellers, yani gezginler. <clears throat> Amaçları insanlığı kurtarmak. Bu gezginler öleceğini, yani bir kaza sonucu öleceğini bildikleri insanların ölmeden hemen 10 saniye öncesinde bilinçlerini ele geçiriyorlar ve insanları o kazadan kurtarıp yaşamaya devam ediyorlar. Fakat o insan olarak değil tabii ki, kendileri olarak yaşamaya devam ediyorlar. Fakat bu gezginler gelecekten zaman yolculuğu yaparak günümüzde insanların bilincini ele geçirdiklerinde o vücutta kapana kısılmış şekilde kalıyorlar. Bir daha geleceğe geri dönemiyorlar ya da başka bir vücuda geçemiyorlar. Böyle bir de durumları var.
Ve gelecekten geldiklerinde kendilerine görevler veriliyor. Bu görevler sayesinde de insanlığı kurtarmaya çalışıyorlar. Üçüncü dizi önerim Orange is the New Black. Dizi bir kitap uyarlaması. Dizi ilk bölümünde başrol oyuncusu Piper'ın hapishaneye girmesiyle başlıyor. Piper daha önce sevgilisi Alex'le bir uyuşturucu işi yaparken aslında Piper yapmıyor bunu, Alex yapıyor. Fakat Piper buna bulaşıyor bir şekilde ve bu yüzden bir suça karışmış oluyor. Bu yüzden de 15 ay hapishaneye girmesi gerekiyor ve nişanlı Piper. Nişanı da hani düğünü de hapse gireyim çıkayım öyle yapalım gibi bir düşünceyle yapıyorlar. Hapishaneye girdiği zaman Piper eski sevgilisini Alex'i hapishanede görüyor. Burada Alex diye bahsettiğim kişi erkek değil tabii ki. Piper biseksüel ve bir önceki, yani nişanlısından önceki sevgilisi bir kadın. Alex'le yine o kadınlar hapishanesinde karşılaşıyor ve ikisinin hikayesini izlemeye başlıyoruz. Ayrıca her bölümde hapishanedeki diğer kadınların hikayelerini de görüyoruz. Ve bu kadınların bazıları azılı suçlu, bazıları haksız yere hapse düşmüş vesaire. Hepsini izlerken hem duygulanıyorsunuz, hem aşırı gülüyorsunuz, hem üzülüp ağlıyorsunuz. İzlemenizi önereceğim bir dizi bu. Geldim dördüncüye. Dördüncü dizi Blacklist. Blacklist özellikle eşimin favori dizisi. Ben artık en son sezonunda biraz böyle üst üste üst üste üst üste izlerken, çünkü akşam oturup hiç ara vermeden izliyoruz bazen diziyi ve bana bay gelmişti mesela son sezonunda ama eşim hiç bıkmadan usanmadan izlemeye devam etti. O yüzden onun favorisi. Ben beğenmedim mi? Ben de çok beğendim. Sadece son sezonu biraz beni sıkmıştı. Diziden bahsediyorum şimdi. Dizinin başrolünde Raymond Reddington var ve Elizabeth var. FBI'da profil uzmanı olarak çalışan Elizabeth. Raymond Reddington da azılı bir suçlu aslında ve FBI'ın en çok arananlar listesinde zirvede Raymond Reddington. Bir gün Reddington kendisini gönüllü olarak tutuklatıyor FBI'ya. Ve şöyle bir öneriyle gidiyor FBI'ya. Elinde bir listesi var. Azılı suçluların listesi ve bu listeyi onlarla paylaşacağını söylüyor. Tek istediği şey de Elizabeth'le birlikte çalışabilmek. Ve dizi aslında bunun etrafında dönüyor. Raymond Reddington aslında kim? Elizabeth'le ne bağlantısı var? Niye Elizabeth'in üstüne bu kadar düşüyor? Kim bu? Bu ikisi kim? Aslında Elizabeth de suçlu mu vesaire, hep bunların etrafında dönüyor. Ve her bölüm o listeden bir kişiyi yakalıyorlar Raymond ve FBI ekibi. Listenin son dizisindeyim.
Bu video bitmek üzere. <laughs> Ne demekse. Listenin son dizisine geldim. 5. dizi önerim Mindhunter. Dizi Charlize Theron ve David Fincher'ın dizisi. Psikolojiye özellikle ilgisi olan insanların kesinlikle izlemesini öneriyorum diziyi. İlk bir iki bölümünde birazcık böyle zar zor gidiyor, ilerliyor. Ama sıkılmadan devam etmeni öneriyorum çünkü çok iyi bir dizi. Mindhunter'da iki tane FBI ajanının hikayesini görüyorsunuz. Ve bu aslında bir kitaptan uyarlama bir dizi. İki FBI ajanı bir kitap yayınlıyorlar ve Charlize Theron diyor ki hadi bunu yapalım. Ve böyle ortaya çıkıyor dizi bildiğim kadarıyla. Önce HBO'ya gidiyorlar. Fakat HBO o zaman bu diziyi çekmeyelim diyor. Hani çekilecek bir şey olarak görmüyor. Daha sonra Netflix'le çekiyorlar bu diziyi. Konusuna geliyorum hemen. İki tane FBI ajanından bahsetmiştim. Bir tanesi bu FBI ajanlarından davranış bilimleri üzerine çalışıyor. Ve bu iki FBI ajanı cinayetlerle alakalı seminerler vermek üzere şehir şehir dolaşıyorlar aslında. Davranış bilimleriyle uğraşan FBI ajanımız Holden diyor ki bu cinayet işleyen insanlar neden cinayet işliyorlar? Yani bu insanları biz hiç anlamaya çalışmıyoruz. Bunun altında ne yatıyor diyerek bu insanları tanımaya çalışıyor. Bunun altındaki amacı da aslında bu tipteki, bu karakterdeki insanları tanıyıp belki de ileride cinayet işleyecek olan insanları engellemek, önüne geçmek. Ve bu iki FBI ajanı üstlerinden de izin alıp birlikte katillerle görüşme yapmaya başlıyorlar. Ve hatta o zamanlar 1970'li yıllar, daha o zamanlar seri katil kavramı diye bir şey yok. Bu iki ajan sayesinde, yani bu iki ajan aslında ilk olarak seri katil kavramını kullanmaya başlıyor. Evet, anlatacağım diziler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsındır videodan. Eğer beğendiysen, eğer başka anlatmamı istediğin bir dizi varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsin. Ve videoyu beğendiysen like bırakabilirsin. Ve kanalımı beğendiysen kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.